Merhaba arkadaşlar, Teknofelaket kanalına hoş geldiniz. Bugün size yurt dışından ücretsiz ürün aldığım banggood uygulamasını ve slash işleminden bahsetmek istiyorum. Banggood uygulamasının kurulumu ve slash işlemini anlattıktan sonra da bu konuda yardım alabileceğiniz Telegram grubunun linkini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, banggood uygulamasını nasıl indireceğimizi göstereceğim. Ben bilgisayarda olduğum için Android emülatör kullanıyorum. Siz aynı işlemleri telefonunuzda yapabilirsiniz. Hemen buraya banggood yazıyorum. Google Play'de arıyoruz arkadaşlar. Bu uygulamayı da yüklüyoruz. Aç bölümü geldi. Ben telefonun ekranından gelen kısa yoldan açacağım arkadaşlar. Böyle bir arayüz bizi karşılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Banggood'u indirmeyi anlattım. Elbette Telegram grubumuzun linkini videonun altında bırakacağım. Oradan yardımlaşmamıza dahil olabilir. Bizim çekilişimize katılabilirsiniz. Belli şartlar var. Zaten Telegram grubumuza geldiğiniz zaman da göreceksiniz. Ben banggood uygulamasını tekrardan açıyorum. Şimdi arkadaşlar giriş diyorsunuz. Buradan giriş dediğiniz zaman bakın günlük girişlere belli puanlar veriyor. 10 puan, 10 puan. 20 dolarlık alışverişe 3 dolar indirim kuponu. Dün 10 puan verdi. Bugün 5 puan, yarın 5 puan ve sonraki günde 20 puan verecek arkadaşlar. Bahsettiğim gibi giriş diyorum ve 5 puanı aldım. 0.01 dolar bu slash'tan kazandığınız ürünün ödemesini bu 5 puanla yapıyorsunuz. 0.01 dolar 5 puan ediyor arkadaşlar. Geri diyorum. Peki ben bu sistemden ürün aldım mı? Elbette aldım arkadaşlar. Hemen şuradan gösteriyorum. Bu ürünü yeni kazandım. Kargolanmasını bekliyorum arkadaşlar. Şu ürünüm kargolandı. Akıllı bir saat. Kargolandı ama henüz elime ulaşmadı. Onu bekliyorum. Yine slash sisteminden kazandım. Bu ürün elime ulaştı. Bir selfie çubuğu.
Biz yaklaşık 3 aydır bu Telegram grubunda bu şekilde yardımlaşma yapıyoruz arkadaşlar. İlk etapta bu ürünüm şurada fiyatını görüyorsunuz zaten 144 liralık bir üründü. Daha sonra grubumuz gelişti, büyüdü ve 42 dolarlık, yani yaklaşık o zamanın fiyatıyla 280-300 liralık bir üründü. Ve son olarak bu son ürünümüz 60 dolar, yani yaklaşık 450 liralık bir ürünü slash sistemi sayesinde ücretsiz almayı başardık arkadaşlar. Bunlar sadece benim aldığım ürünler. Gruptaki birçok kişi, kurallara uyanlar bu sayede birçok ürünü ücretsiz bir şekilde sahip oldu arkadaşlar. Hesap diyorsunuz, ücretsiz al diyorsunuz arkadaşlar. Burada get it for free ve get it below cost iki seçeneğiniz var arkadaşlar. Burada şu free bölümünde ürünü slashladığınız zaman ücretsiz alıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlarınız yardım ederse, bu ürünün fiyatı sıfıra inerse ücretsiz bu ürünü teslim alabiliyorsunuz. Ürünlerimiz bu şekilde ve bu ürünler her zaman için aynı kalmıyor, değişiyor. Yeni ürünler geliyor. Buradaki ürünler bittiği zaman belli bir stok seviyesine sahip ürün 2 tane 3 tane olabiliyor arkadaşlar. Örneğin şuna tıklayalım. Diyelim ki ben bu ürünü almak istiyorum. Slash'la diyorum. İşlem süresi 37 gün diyor arkadaşlar. Slash'la diyorum. Bunu kargoya teslim etme süresi bu arada. Üründen 5 tane kalmış arkadaşlar. Slash'lamaya devam et dediğim zaman buradan bir link kopyalıyorum. Ve bu linki de slash grubumuza, eğer sıranız geldiyse, çekiliş sıranız geldiyse slash grubumuza gönderiyorsunuz. Yöneticiye, yönetici grupta paylaşıyor ve bu sayede ürünü sıfıra indirmeye başlıyoruz arkadaşlar. Buradan da geri çıkalım. Bir de burada below cost bölümü var arkadaşlar. Burada ürünleri ücretsiz almıyorsunuz. Ücretlerin belli bir miktarını ödüyorsunuz. Şurada gördüğünüz üzere 20 slash alırsanız ürünü 1463 lira yerine 901 liraya almış olacaksınız. Veya yine 14 slash alırsanız 187 liraya alacaksınız ürünü 522 <clears throat> lira ödemek yerine. Burada yine böyle çeşitli ürünler oluyor arkadaşlar. Bunlar da her zaman için değişiyor. Ürün fiyatları, üründe yapılacak indirim Buradaki slash sayısı burada net bir şekilde gösteriyor. Ama free olan bölümde arkadaşlarınızın tıklama başına düşürdüğü TL'ye göre kişi sayısı artıyor ya da azalabiliyor. Gördüğünüz üzere burada bir sürü ürün seçeneği mevcut. Bunlar dediğim gibi daha uygun fiyata alıyorsunuz. Kargo ödemiyorsunuz. Buradakileri yine kargo ödemiyorsunuz ama ücretsiz alıyorsunuz. Bunlara daha çok kişinin yardım etmesi gerekiyor. Bunlara şurada gördüğünüz üzere 20 kişi, 14 kişi, 12 kişi yardım etmesi gerekiyor arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Telegram grubundan da bahsedeyim. Bu arada ben Telegram grubunda yönetici değilim. Bu grubu yurt dışı alışverişi yaparken kupon kodları ararken buldum. Ben Telegram'ı web olarak göstereceğim ama Telegram'ın Android içinde uygulaması mevcut zaten arkadaşlar. Hemen şuradan açıyorum. Şimdi burada slash grubu ve sohbet grubu olmak üzere iki farklı grup var arkadaşlar. Şöyle. Sohbet grubunda herkes birbirine yardımcı oluyor zaten. Slash grubunu göstereyim ben. Şu şekilde. Burada üst bölümde şurada sıkça sorulan sorular bölümü var. Bu aynı zamanda sabit mesaj olduğu için diğer arkadaşlar da kolayca, hemen şöyle tıklayalım. Kolayca bulunuyor. Slash nedir, nasıl yapılır, kurallar nelerdir, ikinci slash uygulaması nedir gibi. Buradan diyelim ki aklınızdaki soruyu burada bulamadınız. Yine sohbet grubuna tıklayarak sohbet grubuna da sorabilirsiniz veya yönetici arkadaşa da mesaj yoluyla sorabilirsiniz. Yine yardımcı olacaklardır. Şimdi buradan herhangi bir ürünü göstereyim arkadaşlar. Mesela 3 tane link paylaşıldı. Hemen şuna tıklayalım arkadaşlar. Bu arkadaşımız 654 liralık bir ürün seçmiş. Şu an 3 tane stok var ve 615 lirası slashlanmış arkadaşlar. 39,5 lira daha slashlanırsa bu ürünü ücretsiz bir şekilde alacak arkadaşımız. Yani 39 lirayı vereyim, ürünü alayım deme şansına sahip değilsiniz. Free olan bölümde ürünün kesinlikle sıfıra inmesi lazım. Ne kadar kişi slashlandı. Tüm hepsinin listesi burada zaten mevcut. Ama mesela bazı arkadaşlar 0.79 kuruş, bazı arkadaşlar 0.87 kuruş, 0.43 kuruş. Arkadaşlar bu ürünü slashla diye linke tıkladığı zaman rastgele ürün indirimi size indirim olarak yansıyor. Eğer yakın zamanda kargonuz teslim edildiyse Banggood'dan daha fazla karşıdaki kişiye daha fazla yardım etmiş oluyorsunuz. Yine dediğim gibi rastgele olan bir durum. Hemen tekrardan çıkalım buradan. Şimdi tekrardan grubumuzu gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi ürünler burada paylaşılıyor. Arkadaşlar da bu linklere tıklıyor. Yani yaklaşık şu an 1000 kişiden fazla bir grubumuz var ve buraya herkes link atamıyor. Sadece yönetici link atabiliyor. Zaten 1000 kişinin link attığını düşünürseniz kimse ürününü alamaz. Herkes birbirinin linkine tıklanmasını bekler. O yüzden de belli buradaki kurallara göre çekilişler yapıyoruz arkadaşlar. Mesela burada salı günleri çekiliş yapıyoruz. Bir gün önceden çekiliş botu geliyor. Katıl diyorsunuz. Burada zaten kaç kişinin katıldığı belli. Ondan sonra da çekiliş yapılıyor ve çekilişten sonra da çekiliş sırasına göre günlük sıraya koyuluyor. 7 günlük, yani bu çekilişler haftalık oluyor arkadaşlar. Herkesin kazanma şansı oluyor. Dediğim gibi bot aracılığıyla otomatik bir çekiliş. Eğer kurallara uyduysanız, ya diyelim ki kurallara uymadınız ve katıl dediniz. Mesela ben size göstermek adına katıl dedim. Ama ben yakın zamanda geçen hafta ürün kazandım zaten. Diğer arkadaşlar da ürün kazanabilsin diye ben çekilişte ismim çıksa dahi link gönderemeyeceğim. Diğer arkadaşlara hak tanıyacaklar. Bu şekilde kuralları oturtarak daha adaletli bir sistem üzerine gidiyoruz arkadaşlar. Ben şöyle bakabilir miyiz? Evet, logomuz çok net gözükmüyor ama biraz daha netleşti. Buradakiler bizim yine kazandığımız ürünlerin fotoğrafları arkadaşlar. Çok küçüldüğü için şu an net bir şekilde gözükmüyor. Ama grubumuzda ne kadar ürün kazandığımızı, ücretsiz ne kadar ürün aldığımızı görüyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.